Herkese selam. Bu hafta farklı bir oyundayız. Yorumlarda da sıkça oyunu oyna dediğiniz Assetto Corsa Competizione ile birlikteyiz. Ee, şimdi birkaç el oynadım. Isınmak için, tanımak için oyunu. Ve şunu söyleyeyim, bayıldım. Sesler, fizikler, yarış içi kurallar, işleyişler, ceza sistemi, hepsine bayıldım. Tabii daha online oynayacak kadar gelişmedik. Yapay zeka ile oynuyorum şu anda.
Green light, green light, go, go, go.
Ve yarışa başladık.
Car on the left. Clear on the left.
Yani Gran Turismo'dan çok çok daha fazla gelişmiş bu oyun kesinlikle.
Car on the left. Clear on the left.
Oynarken hoşuma giden şeyleri de söyleyeceğim.
Car on the left. Clear on the left.
Gran Turismo'yla da karşılaştıracağım zaman zaman. Yani bir kere şu kamera açısı. Gran Turismo'nun en büyük eksiği bu kamera açısı.
Car on the right. Clear on the right.
Yani berbat bir kokpit kamerası var Gran Turismo'nun. Ondan sonra bu ilaç gibi geldi. Ki yorumlarda da çoğu zaman yorum yapanlar kamera açısından şikayet ediyorlardı ama gerçekten Gran Turismo'nun en iyi kamera açısı.
Car on the left. Clear on the left.
Tampon kamerası, takip kamerası. Yani böyle bir kokpit kamerası olsa kesinlikle öyle oynarım. İkincisi hissiyatı çok daha iyi. E, Fanatec resmi sponsoru Assetto Corsa Competizione'nin. Bununla bir alakası vardır diye düşünüyorum. Gerçekten yani müthiş ya. Şu, şu körbe çıktığımda çok güzel hissediyorum.
Car on the left. Clear on the left.
Diğer bahsetmek istediğim konu da penaltı sistemi. Online'da nasıl işliyor bilmiyorum. Bakın sağ altta gördünüz.
Car on the left. Clear on the left.
Yani as Gran Turismo'da ne yapıyor? Pit dışına mı çıktın? Bu senin yararına mı, zararına mı? Hiç bakmıyor bile yani. Belki siz pit dışına çıktığınız zaman yani o pit dışına çıkma size belki saniyeler kaybettirdi. Ona rağmen ceza yazıyordu. Ama Assetto Corsa'da bu yaptığınız ihlalin size zaman kazandırıp kazandırmadığına bakıyor. Ona göre ceza veriyor. Çok güzel bu sistem. Biraz elim ısınırsa online'da da geçeceğim bunu.
Clear on the left.
Kanalda çeşitlilik olsun. Onu da çok istiyorum. Sadece Gran Turismo'dan gitmeyelim. Ben Assetto Corsa Competizione'ye çok ısındım.
Şimdi biraz yarışa odaklanalım. Sesler de çok iyi ya gerçekten. Yani bunda arabanın içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Aston Martin'e yarışıyoruz. Arabayı da göstereyim şöyle size. Yarıştığımız araba Aston Martin. Yani kimi bu açıyla oynuyor. Kimisi şu açı var, kask açısı, bu da çok iyi. Ama benim favorim direkt dashboard kamerası.
Car on the left. Clear on the left.
Dashboard kamerası bence çok daha iyi. Şimdi biraz yarışa odaklanıp üst sıralara çıkmaya çalışalım.
Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left.
Yani şu sileceğin oynaması bile yani bir hava katıyor oyuna.
Car on the right.
Sizi moda sokuyor.
Clear on the right.
Ek olarak sizin yardımcınızın konuşması, sağda araba var. İşte birinci şu an final lap'te.
Car on the left. Clear on the left.
İleride yavaş araba var, dikkat et gibi uyarılarda bulunuyor. Bunlar da çok güzel. Yani Assetto Corsa'yla biraz içli dışı olacağız ilerleyen zamanlarda, öyle gözüküyor.
Car on the left. You're halfway through the lead. Clear on the left.
Sizin de tavsiyeleriniz varsa bu oyunla alakalı yorumlarda bekliyorum. Püf noktaları varsa bildiğiniz, bana öğretebileceğiniz, lütfen yorumlarda belirtin.
Gaining on the car ahead is not the same. Fastest lap of the race, very good job.
En hızlı tur, en hızlı tur bizde. Yani ilginç bir şekilde. Orada bir temas yaşadık. Sanıyorum ceza verdi diye düşünüyorum ama bize mi verdi, ona mı verdi? Biziz de büyük bir ihtimal çünkü teması yaşatan biziz. Ama o nerede gözüküyor onu çözemedim. Sadece tek sıkıntım e, F P S biraz düşük geldi. Yani oyun Gran Turismo gibi akmıyor. Belki bir eleştireceğim nokta orası olabilir. F P S kısmı tabii bunu bilgisayarda oynamak daha farklı olur. Ben PlayStation beşte oynuyorum şu anda. Tabii bilgisayarda çok daha iyidir eminim. Bu düzlükte bir geçiş yapma şansımız olacak mı?
Car on the left. Clear on the left.
Ya hissiyat çok iyi ya gerçekten. Yani Gran Turismo'ya dönebileceğimi düşünmüyorum.
Car on the left. Clear on the left.
Evet, yarışın bitmesine kırk beş saniye kaldı. Büyük bir ihtimalle bu son turumuz olacak.
The leader is on final lap.
Evet, lider final lap'e girmiş. Biz de gireceğiz.
Well done, mate. Fastest lap of the race so far.
Finish çizgisine doğru gidiyoruz artık.
Leader has finished the race.
Sanki yine <laughs> en hızlı turu aldık gibi.
Alright, checkered flag. Good job. You did the best you could. I'll bring the car back.
Evet, çok iyi ya. Şu an yarış bitti. Kutlamalar başladı.
Tabii diğerlerinin yarışı bitirmesini bekliyorsunuz iki buçuk dakika ama bizim bunu beklememize gerek yok tabii ki. Biz artık çıkalım. Evet. Ee, bahsettiğim gibi gerçekten bayıldım. Bundan sonra, e, oynarım gibime geliyor. Sizin yorumlarınız varsa yorumlarda hepinizin görüşlerini, tecrübelerini, deneyimlerini bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala yeni bir oyun geldi gibi hepinize iyi günler diliyorum.